Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox Roblox oynuyoruz arkadaşlar. Bu son boss'u.
Boss içimizden geçiyor şu anda.
Evet, boss içimizden geçiyor.
Aleykümselam.
Ama canımızı çok az azaltıyor.
Evet. Şimdi ben bunun içinden geçmeye.
Silahla dalıyoruz. Silah silah koydum sana silah.
Ananı adını öldür, yani normalde öldüremez.
Ya bu kurt adam pençesi
Çünkü ben öldürmüştüm.
Gelme.
miydi?
Ben flash.
Yok. Açıyorum. Açıyorum.
Açıyorum.
Açıyorum.
Aç.
Açıyorum. Açıyorum. Açıyorum.
Hadi.
Geldi geldi.
Tamam susun susun.
Ne?
Geldi geldi.
Tamam susun, tamam susun.
Geldi geldi.
Tamam susun.
Aa.
Ah ya.
Oha ne güzel vuruyor. VS diyor.
Abi.
Aa.
Bakayım, dur bir.
Abi.
Oo, bunu çok güzel boss öldürüyor.
Ya bu ne?
Dur dur.
Göreyim mi? Görmedim hiç.
Dur bir, dur bir, dur bir. Oo, iyi tutuyor.
Ya bunu mu aldın?
Oo.
Çok güzel döneri.
Dur bir. Dur bir dakika. 10 milyon. 10 milyon. 10 milyon. Uuu, efsane bu. Rengim güzel yakışmadı mı?
Yakıştı.
Değil mi?
Ama siyah renk olsaydı iğrenç dururdu.
Yo, siyah renk daha güzel duruyor.
Siyah beyaz güzel dururdu.
Evet. Evet.
Bunda birazcık beyazlık var mı?
Nerede?
Anana, anana, çocuk.
Şu hani şuralar.
Gelme.
Yok. Aha, Eto. Abi Eto'ya geleceğiz yakında bununla.
Aa, Eto içinden geçmeye geliyoruz yakında.
Evet.
Arkadaşlar burada videoyu bitirelim artık. Oo, efsane. Burada videoyu bitirelim. Hepinize görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.
Like, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Benim de kanalımı takip etmeyi unutmayın.
Bak bak.
Enes Taşkın ve
Bak bak.
Bay bay.
Gamer Ustası.
Bay bay.